Vallahi bak Peluş'um, al kusura bakma söyleyeceğim yani. Seni de bir boş bırakmaya gelmiyor. Hemen bir maceraya atıveriyorsun kendini ha.
Ya kız her şeyi itiraf etmiş. Sinan hala onu savunuyor. İnanabiliyor musunuz?
Yok. Yani ben inanamıyorum. İnanması bayağı güç.
Neye? Bana mı, olaya mı?
İkisine de.
Kız İsviçre, niye hala ara bulmaya çalışıyorsun ya? Ya söylesene duruma diye. Sonuçta hangimiz Rüzgar'ın bu kadar manyaklaşacağını tahmin edebilirdik ki ha?
Ya tamam canım orası öyle de. Yani Sinan'ın da onu böyle at gözlüğü takmış gibi savunması çok acayip yani ben anlayamıyorum.
Daha dün birlikte yaşayalımlar, sensiz olmazlar, yanımdan ayrılmanı istemiyorumlar havada uçuşuyordu. Bak, evinin anahtarını bile verdi bana. Ama bugünkü halimize bak. Kaderim düğümlü benim, kaderim.
Ya. Sen işte böyle ilişkini ilmek ilmek örüp böyle duvara asacağını sanırsın. Ama işte biri gelir böyle zehrini sıkıverir içine. Öyle oluyor işte.
Aynen öyle işte. Ama ben niye böyle olduğunu biliyorum. O Rüzgar benim eve taşınacağımı hissetti, korktu, ondan sonra kendini kaybetti.
Saykan, iki kahve.
Getirdim abi.
Sirke fiyatları da tavan yaptı ha.
Ne diyorsun abi?
Şu yüzündeki sirkeleri toplayıp satsak diyorum. Zengin oluruz.
Ne yapayım abi? Hı? Görmedin mi başımıza gelenleri? Bir de otuz iki diş sırıtıp gezse miydim?
Abicim Rüzgar iyi işe sen daha neye takılıyorsun ya? Hadi Pelin mevzusunu diyorsan tamam, o da sakin sakin düşününce anlar zaten. Eyvallah.
Bülent duymadım oğlum neler söyledi kız.
Abicim hassas bu konuda. Ha, haksız mı? Değil yani, neler neler yaşadı kız ya. Az değil. Bak ben sana ne diyorum. O şimdi sabah böyle kalkar sıkı bir kahvaltı yapar. Ondan sonra oturup mantıklı düşününce anlar zaten senin haklı olduğunu. Sonra da arar seni. Ya da mesaj atar. Aynı şey zaten.
Sana geldi o mesaj.
Harbi mi lan? Hı.
Pelsin yine patlamış. Ben şimdi Pelin'le konuşacağım, sen de Sinan'la konuş. Yoksa başbül yine bahara kalır.
Hayır mı?
Peluş'um. <clears throat> Şimdi ben, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama öyle evirip çevirmenin bir mantığı yok. Direkt söyleyeceğim o yüzden.
Ay Başak ne olur bana kötü bir haber verme.
Vallahi ben söyleyeyim de iyi mi kötü mü sen karar verirsin. <clears throat> Peluş'um. Şimdi biz e, Bülent'le evlenmeye karar verdik biliyorsun. Sizin de Sinan'la aranız kötü. Biz evlenemeyeceğiz mi?
Ay Başak ne alakası var şimdi?
Ne bileyim Peluş'um, bizim ilişkimiz sizinkine endeksi ilerliyor ya.
Hmm, evde kalacağım diye korkuyorum demiyor da.
Niye öyle diyor?
Artık sevenler kavuşacak, tamam mı? Yok öyle ya ama.
Olur mu oğlum öyle saçma şey? Evleneceksiniz tabii. Rüzgar'ın durumu da iyi. Öyle iptal etmeye gerektirecek bir şey yok.
Ya var ya bak bir yerlerinden ter aktı vallahi billahi ya.
Sen niye geriliyorsun oğlum?
Ya gelinlik değil de abi şimdi siz Pelin'le şeysiniz ya biraz. Yani bozuksunuz ya.
Oho! Sen bizi beklersen. Bari birimiz mutlu olsun.
Ben mutlu olamadım. Sistem olacak.
Evet, olacak.
Kına gecesi mi yapmak istiyorsun? Yap. Düğün mü yapmak istiyorsun? Onu da yap. İnadına kalkıp böyle göbek atacağım.
Evet, atacak.
Ha helal olsun sana be. Adamsın var ya adamsın. Adamın dibisin, kralsın be.
Buradan gideceğiz. Damat tıraşımızı olacağız. Düğün arabamızı süsleyeceğiz. Başa alacağız. O kadar.
Alacağız değil mi be? Tabii lan böyle çıkacak evden böyle kuğu gibi süzülecek, gelecek, binecek arabaya. Da işte bak o arabada Pelin de olacak Sinan. Farkındasın değil mi bunun?
Ne olsun abi, ne olacak?
Kanlı bıçaklı değiliz ya.
Hiç yani.
Alt üstü adama posta pulunu yapıştırdın.
Ya eninde sonunda anlayacak hatasını.
Hı. Öyle büyük bir şey yok yani. Bir iki güne gelir özür diler. Olur biter. Senin de söylediğin gibi işte.
İş canım ya.
Sen yapma onları.
İstiyor musun?
Yok eyvallah.
İşte beklediğim coşku. Evet, dikdörtgen masa şövalyeleri, hazırsanız oturumu başlatıyorum.
Hazırız sistem, seni dinliyoruz.
Geçen akşam, akşam sanki bir rüya gördüm.
Abla kötüyse sakın anlatma. Hayır yoksa başına gelir, ben kendimden biliyorum. Abla mı dedim? Başakçım.
Evet, devam ediyorum.
Başak.
Ben böyle rüyamda düğünüm büz oluyor. Ben böyle koskocaman bembeyaz bir tekneyle Çırağan Sarayı'na doğru yanaşıyorum.
İyi misin Bülent?
İyiyim abi. Şey tekne tutuyor ya benim. Birden tekne deyince böyle bir içim şey oldu. Ama iyiyim yani.
Tamam, devam ediyorum. Ondan sonra düğünümde tabii ki her şey mükemmel. Çiçekler mükemmel, müzik mükemmel. Tabii ki en mükemmel benim. Bunu ayrıca belirtmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Benim gelinliğim üstümde ama ben diğer gelinliğimi giymek için içeri gitmek için hareketleniyorum. Böyle çünkü diğer bir... ge- Evet Bülent, iki. İki gelinliğim var. Bu çok normal. Olur mu kızlar böyle şeyler? Olur, söyleyin siz de olur işte. Evet. Neyse. İkinci gelinliğimi giymek için içeri gidiyorum. Bir de ne göreyim? Safiye abla.
Böyle benim bu narin daracık incecik vücuduma uyan o şu kadarcık elbiseyi almış, gelinliği almış. Böyle çok benden bayağı iri, kocaman dudaklı böyle saçları buraya kadar olan bayağı büyük böyle bembeyaz makyajlı bir kadına giydirmeye çalışıyor. Yanında da böyle acayip gözlükler takmış tuhaf bir adam böyle oturmuş gülümseyerek onları alkışlıyor. Ve Safiye abla o gelinliği giydirmeye çalışırken sen gelinlik cart diye yırtılmasın mı? Gitti sana güzelim gelinlik.
Ee?
Yani?
Evet aşkım.
Uyanın arkadaşlar. Bu bana ilahi bir mesaj yani diyor ki gösterişli bir düğün yapma.
İşte bu benim aşkım benim ya bak. Bak bu işte haberci rüya. Hep böyle rüyalar görmen lazım Başak. Bu rüyaları hep gör, bunları ciddiye al.
Tamam.
Bu rüyayı çok sevdim ben. Böyle devam etmen lazım.
Tamam Bülent.
Tamam.
Ne üçkağıtçı adamsın. Sen devam et Başak.
Evet.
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 Ee, ve düğünü hemen yapmamız lazım. Niye diye sor.
Aslında hiç sormam ama niye? Evet.
Çünkü üstümüzde göz var. Evet. O tuhaf gözlükler bunu simgeliyor işte o acayip gözlükler.
Ya Başak bu sadece kötü bir rüya. Yani sen bu yüzden hayalindeki düğünü yapmayacak mısın? Ayrıca başımıza o kadar kötü şeyler geldi ki normal bir rüya görmen imkansız.
Ha işte. Ben de bekliyordum ne zaman gelecek diye bak oldu. Gördün mü? Başak'ın kabuslarının sorumlusu da benmişim.
Aa, aa, ya siz niye üzerinize alınıyorsunuz beyefendi?
Arkadaşlar! Devam edebilir miyim? Çünkü daha lafım bitmedi. Benim lafım bittikten sonra şu köşeye geçeceksiniz. Orada birbirinize sessiz sessiz laf sokarsınız hiçbirimizi rahatsız etmeden ama ben şimdi devam ediyorum. Ediyorum. Evet. Gideceğim. Böyle gideceğiz. Sade basit böyle bir yıldırım nikahıyla evleneceğiz. Ama ama ben gelinlik giyeceğim, o damatlık giyecek. Lanetten giyinip geleni yemin ediyorum lanetlerim.
Evet bak. Çırağan'dan buraya kadar geldik. Her şey çok güzel gidiyor. Herkes düzgün giyinsin. Vallahi bak çirkeflik yaparım ha.
Tamam ya tamam. Ne zaman başlıyoruz hazırlıklara?
Hemen.
Ne?
Ha Bülent'ciğim sen bu organizasyon adına fazla yardım bekleme Sinan'dan. Çünkü malum işleri başından aşkın.
Allah Allah. Sen kardeşinin en güzel gününde yanında olmayacaksın mı Sinan?
Bülent, abi niye hemen gaza geliyorsun? Tabii ki yanında olacağım. Ama Başak'cığım sen Pelin'den bir şey bekleme. Çünkü malum kendisi dedektifçilik oynamakla meşgul olacak.
Ne alakası var? Ne alakası var? Her anımda, her saniyemde, her salisemde yanımda olacak. Tuvalete bile birlikte gideceğiz. Her zaman yaptığımız gibi.
Her zaman beraber mi gidiyorsunuz?
Kızlar öyledir Sinan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.